Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. İyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar burada bir kilo unum var. Bir su bardağı sütüm var. Ekmek yapacağız. Yağlı ekmek yapacağız arkadaşlar. Bir paket mayam var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Burada da ılık suyum var. Güzel bir yağlı ekmek veya çörek. Her ikisi de deniyor. Yapacağız arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar bu arada benim videolarım hiç izlenim almıyor. Neden acaba? Çok merak ediyorum. Sizinkiler de mi öyle? Uzun videolarım e, elliyi bulmadı daha. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Böyle biraz da üzerine yağ sürelim. Hamurumuzu mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Hamuru tezgahımıza alalım. Üç parçaya böleceğiz arkadaşlar. Üç tane ekmek yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Böyle bir güzel yağlayalım. Çünkü yağlı yapacağız.
Evet, böyle inceltebildiğimiz kadar böyle elimizle de biraz açalım arkadaşlar. Kat kat olsun, güzel olsun. Genişletebildiğimiz kadar genişleteceğiz. Evet, şimdi böyle rulo gibi saralım arkadaşlar. Evet, böyle bir üç dört dakika dinlensin arkadaşlar, açacağız. Evet arkadaşlar, bunu tekrar açacağız. Evet arkadaşlar, açtık, tepsimizi yağladık. Şimdi üzerine yoğurt, yumurta karışımımızı alalım. Çatalımızla da böyle nakışlayalım kabarmasın diye. Şimdi bunu iki yüz derecedeki fırınımıza göndereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöreklerimizi pişirdik. üç adet çıkmıştı. Mis gibi oldular, alt üst. Yağlı çöreklerimiz. bir kilo undan üç tane çörek yaptık arkadaşlar. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu ara izlenimlerim çok azaldı. Neden onu da bilmiyorum. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.